Selamun Aleyküm arkadaşlar. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün annemin <laughs> 40 yıllık mı, abi 50 yıllık mı tarifi. Biz bunu çocukluğumuzda yedik arkadaşlar. <laughs> Canımız çekti şimdi eşimle annem iddialaştılar. Eşim diyor yapamam, annem diyor lezzetli pişireceğim. Şöyle pancarımız var, şeker pancarından. İki tane. İnce ince doğrayacak bunları. Tabii yemeği anneme yaptıracağım. Anne bu çorba mı ne? Çorba diye geçiyor değil mi?
Çorba çorba.
Çor.
Pancarlı çorba, pancarlı.
Pancarlı çorba ama sütle pişirecek.
He, tabii canım süt olacak. Güzelleşecek.
Ha bak nasıl iyiymiş bu iş. <laughs> Bunu ince
Dikkat et eline bak ha.
dilimesi lazım şey.
Eline dikkat et.
He.
Hadi şöyle yakınsana de.
Nereye?
Şöyle yakınsana.
Şey, annem küçük küçük doğrar bir de ince.
Ortaya doğarsın. Uzuna kadar yanına kaçıyoruz. Ha şöyle.
Şöyle dilimleyeceğim ya.
Yok yok ha. Bana bak bana.
Şöyle ince olacak değil mi anne?
İnce olsun da içi kalkın.
Vay be. Vay.
Abim de birden beri hiç yememiş. Ben ta çocukluğumda ama tadını ben pek sevdim. Annem bundan pişiriyordu eskiden.
Abi yapan olsa yiyecek de yapan yok.
Ne yengem de bilir ya. Yengem de eski şeyden.
O, o eski olabilir.
O da eskilerden. Yengemin canı çekse canına desin diyeceğim. O gelmedi ya.
Zaten çorbadan başka yem- bir şey yemiyor adam.
He, abim de dişlerinin hepsini çektirmiş.
Adamın dişleri yok şu an.
Yaz öyle pek bir şey yiyemiyor. <laughs> Gülemiyor bile dişlerim gözükecek diye.
Niye?
Gül bari.
Niye?
Doktor şeyini almış, e, ölçülerini inşallah.
Nazengi, Nazengine dedim Adana'sını.
He, dün Nazlı dayısını Adana ısmarladı. Dükkanına gittik. Dayısı bakmak istedi dükkana. Yedi. Adana yumuşak oluyor ya. Sert şey yiyemiyor.
Yok şey de yumuşamışmış.
Ne?
Ciğer.
Yumuşak mıymış?
He?
He. Ciğer de pişirdiler de. Yine ondan korktu herhalde yiyemeyecek sert oldu.
Ciğer, ciğer, ciğer yumuşamışmış.
Yine yumuşak yediniz herhalde. He. He iyi afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Anne beni oluyor mu çok küçük değil lan.
İyi.
İnceliği mi?
Ekmek olsun da iyi.
Sen sanki daha... Şöyle tenceremizi doğradığımız pancarlarımızı döktük. Şimdi tarifini annem verecek ben de yapacağım arkadaşlar.
İyi.
O kalkmasın biraz. <laughs> Abi sen de gülme isim gül bilmiyor diyor. Öğrenecek. İlk defa yapıyor.
O, onun suyunu da kayır koy kızım kaynasın. Fazla koy tamam mı?
Şimdi bunu taşırım üstünü.
Heyecan basacak basacak ha.
Üstünü taşıyacak kadar. Üzerine taşıyacak kadar suyunu dolduralım. Ocağımızın altına yakalım.
Tadı çıksın içinden bunu siftirik.
Tamam. Tamam.
Az var içinde.
Şeker koyacaksın.
Bir şeker koymaz o.
O gel çıkar çıkar.
Pancarın kendi şekeri var ya o yeterli oluyor zaten.
Bakar bir tadına diyor duvarına bir şeysin de.
He, götüreyim.
İyi hadi bak.
Suyumuzu şöyle taşıracak şekilde üzerine bastıracak şekilde koyduk. Kapatıp şimdi güzelce pişene kadar karıştıracak. Pancarlarımız şöyle yavaş yavaş yumuşamaya başladı. Daha ama pişmesi lazım biraz daha.
Evet arkadaşlar şöyle pancarımız gayet güzel pişti. Şimdi bunun bir şöyle su bardağı bulgur.
Ya Allah ya Bismillah doğruyadan sabıtın Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli.
Heh, Bulgurumuzu da dök.
Duan çok sevim oradan elli ya.
Çok süt. Sütü hep boşaltır. 5 kilo süt var.
Dök dök.
Dök bolca içelim. Bu tadımız tadı damağımızda kalan bir çorba. Vallahi çocukluğumda epeyden beri ben bunu hiç içmedim.
Hey. Kız aldık gelin aldık bu gördük.
Aklımıza geldi. Abimle biz bunu şeyden bulduk arkadaşlar. Yola dökülmüş bu pancar. Abimle aklımıza çorba geldi. İki tane aldık yoldan gelirken.
He, sabunu bulup.
Sabi değil o şeker Yozgat mıydı?
Bir
Sungurlu muydu?
He, yola mı düş?
O, orada yola düşmüş şeker fabrikasına getirirken nasıl çok kamyonlar vardı orada. Abimle aldık. Bugün de işte anneme pişirtirelim. Abim de yarın yolcu. Gitmeden o da içsin. Aşçı annemiz. <laughs> Bakayım be- ben de becerirsem pişirmesini. Ben bunu çok seviyorum. Kendi evimize de.
o soğuduksa yiyin soğuduksa sevin.
He. Anne bunu eskiden şey malzeme olmadığından mı böyle şey diyordunuz ki? Çok şişme taşıyor.
Dur dur bak dene girdi içine. Ne taşacak?
Ha başından bekleyeceğim.
Kolay mı elinde?
Eskiden çeşit olmadığından mı? Şey dersin. Bulgurumuz biraz kaynadan sonra şöyle sütümüzü
Ha. Özleşecek. Kepçe. Dök kızım dök.
bu burada şey dur. Bir kazan pişiriyor bağlım.
Durma hiç.
He. Soyunda içiliyormuş tatlı niyetine bu.
Hı.
Hı hı. Güzel olurdu. Anam bir şey bunu eskiden.
Bak Doğan'ın annesini yine hatırlıyor. Şöyle bir karıştıralım sütümüzün geri kalanını.
Çok aşıyor.
Öyle dökelim.
Bismillahirrahmanirrahim. O pancarına bakma sen de. Onu da dökücümüz.
Sütü hep dökeceğim.
Anne.
Şöyle karıştırayım da.
Dök.
Annem sobada pişirdi bunu.
Biz de sobada pişirdik. Önceden tüpler pek kullanılmazdı ki annemin bahçede şişi vardı.
He.
Bizim kocaman ocağımız vardı. Üstü kapalı. Patlıcan yemeğini şey hep orada yapardık.
Duvan acına koysan içeriz abi.
Boş ver içmesin buradan içsin. Tatlı içsin tatlı. Şey var ya içinde pancar. Bunu seviyormuş bu. <laughs> Anne şey sordum da ben unuttum herhalde cevaplamaya.
Ne?
Bu pancar ne diyorum şey malzeme çok çeşit çok olmadan mı yapardınız? Çorba.
Yok öyle bir arada giderdik.
Yok.
Pancarını de bulursak şimdi o havaların kenarına ekerdik.
He değil mi?
Kertilere bile sokar giderdik şöyle.
Şeker içinde yapmazlar değil mi? Pancar şeker içinde. He.
Hı, bunu ince yarın oraya koy.
Kapatacak mı ağzını? Bu ama biraz pişmesi kaynaması lazım değil mi biraz?
Bir kaynayacak sen yandasın ya.
Tamam yansın o zaman yaparız. Şimdi kaynasın bir de. Sıcağına da dökelim. Fosur fosur.
Altını açtıysa bir de yağıyla kaynar.
Açtım açtım.
Tamam indir koy şöyle dursun.
Tamam. Çocukluğumuzun tatlı tadına geri geliyor.
Hı.
Yakından çekme. <laughs> Yine de yakından çekme.
Maşallah maşallah. Göz değmezler inşallah. Kaç oğlum kaç kaç.
Annem telledi bak hele. Yazık kız. Dermanı yok kurban olduğumu.
Yok kızım ben böyle oluyorum.
Vallahi telledi.
Sıkılıveriyorum.
Ben şimdi arkadaşlar tarifi der de ben aslında tarifi de yaparım da yine de lezzetini annemden alırım dedim.
Şimdi ama Hı.
Arada böyle bir şey bir şey pan, doğan başlarını saldı.
Çünkü eski he. Başladı burada dolu kız tarlalarda.
Değil mi?
Sökmüyorlar. Kenarda küçükler hiç sökmüyor.
Ha, çiftane giden ya.
Geçen çıtlığa gittik ya. He, hep duruyordu. Kenarda almazdık ki. Ben öyle yolda görünce Erdoğan abinin aklımıza geldi. Öyle aldırdım. Şunu hemen kenara koyayım da elimde.
Kapatın mı ağzını?
Bir taşı kaynasın.
İçi.
Hı hı, bekleyelim sütümüzü de.
İyi, tamam.
Taşırmayalım. Demin taşmış azıcık.
Para ver.
Hatta içine kepçe koyduydum. Kenarlar şey yapmış.
O kavşik değil.
Ha, şöyle çorbamız. Yani çorbamız derken sütümüz kaynamaya başladı.
Pancarlı İsmail'e içine Pancarlı bir de nane dökürsen kızım şey güzelleşir.
Pancarlı pancarlı. He. İşte buraya da biraz tereyağı koydum.
Hı.
Bir yemek kaşığı tereyağıyla sıvı yağı karıştırdık. Nanemizi de burada hazırladım. Hemen nanemizi de dökeceğim.
Hı.
Bu bir erisin güzelce. Tereyağının kokusu bir gelsin önce. Ben seviyorum tereyağı böyle fosur fosur kaynayınca. Sütümüzü taşırmayacak.
Su, suyla kaynasın, süt yağıyla kaynasın, yağıyla.
He. Aynen. Başını bekliyor arkadaşlar. Bu bir taşarsa gider.
İçine alsın. Yazık değil mi canım, niye boşa bir şey değil.
Şöyle bakın. <laughs> Allah'ım çocukluğum, çocukluğum vallahi aklıma geldi. Burada tereyağımız da eridi iyice. Anne bu sütüne kaynadıktan sonra kaç dakika daha pişecek? Yani özleşmesi. Bir 10 dakika pişecek mi?
Su, su yağın içine alsın, bir dolandırsın ya. Gene piştikten sonra o da ona karışır.
He.
Tadı gelir, kokusu olur.
Aynen. Aynen. Ustamızı yanımıza oturtturduk.
He, ben söyleyeyim sen yaz kaleme.
<laughs> O tarifi diyor. Aynen annem tarifi diyor. Ben de uygulamaya çalışıyorum.
He, he. Ben öyle ne desem aklına gelir. Aba dediydim bunları pişirme bir yiyeyim de.
He kız Allah göstermesin yine de.
Ana Allah'ım öyle diye düşürmesin kuzum.
Annemizden annemizden şey işte böyle bilmediklerimizi öğreniyor.
Tatlı yıkadım.
Öbürlerini gördüm. E, pelte falan yaptık annemle kaç kere beraber yaptık ama bu çorbayı hiç yapmadı annem. Biz evlilikten sonra da evlilikte değil biz daha bayağı küçüktük ben bunu içtiğimde onu iyi hatırlıyorum. Nasıl piştiğini bilmiyor. Annem pişirirdi. O zaman bizim ineklerimiz çoğdu, sütümüz çok olurdu. E, Böyle yapardı.
Şimdi alamıyorsa parayı giden olmaz, gelen olmaz.
He. Aynen.
Bir başıma da kim yiyecek, kim içecek?
Tereyağımız fosurdamaya başladı bakın arkadaşlar.
Şimdi koyduğun zaman bir iki içersiniz.
Tabii canım bu da kalabalığından tatlı oluyor belki de. O zaman çok kalabalığıydık.
Tabii tabii.
Bize az düşerdi. Küçük olduğumuzda bize çorbayı az verirlerdi. Yemeklerden geriden geriden yedik. Le este örf adet var zaten. Bir misafir geldi annem ters bakardı. Sofraya oturmazdık bile. Misafir karnını doyuran da bize sonradan kollardı.
E ya şimdikiler abasına da iniyor bacım.
Yemek olarak.
Kaçır öğün varsa içine atıyor ya kaçlar. Çocukların aklı bilmediğinde.
Bakın arkada, arkada un var. Görüyor musunuz? Annem arkada un koydum. Birazdan haşhaşlı çörek yoğuracağım. Elif istedi. Abimin Elif koya gönder götürecekler.
Hediye.
He. O çalıştığı için beslenmesine <laughs> koyuyorum. Annem de gülüyor beslenmesi deyince. Beslenmesine koyuyorlarmış. Onun için haşhaş aldım. Unumu hazırladım. Birazdan yoğuracağım onu da.
Eline koluna sağlık kızım.
Sağ ol annem.
Alanlara güle güle yesin.
Sütümüzün altına azıcık kısalım.
Kız kız kendi başına kızar.
Kabarmaya başladı. Taşırmayalım. He. Sen ne yapıyorsun? Oğluna yarın ayrılacaksın. Üzülüyor musun?
Ya.
<laughs> Şenlik oldu değil mi yanımıza?
Bugün bari sabah erkenden geldim yanına.
He. Annem e, normalde hepimiz namazı kılınca geri yatıyor sabah namazından sonra.
Hmm.
Ondan sonra annem de saat 9 gibi ben Ramazan okula salıyorum. Annem 9 gibi geliyordu odasından. Bakıyorum üç gündür ikisi. Salondalar. Abim namazdan sonra o hiç uyumuyor. Annem de onun yanına geliyor. İkisi oturuyorlar. Sonradan ben geliyorum yanlarına işte kahvaltımızı hazırlıyor. Otururken vakit güzel geçiyordu aslında.
Gün geçiyor, böyle geçmiyor.
He.
Kuzum.
Saat vakit iyi geçti vallahi. Yarın kahvaltıdan sonra çıkacak balım.
He.
Allah sağ selam herkesin yerine iyileştirsin.
Kurban olduğum Allah, güzel ya Rabbim, güzel Allah'ım, hayırlı yollar ver Allah'ım, hayırlı.
He, cümleye cümleye inşallah kazasız belasız.
Delisinin tolusuna, kazasının belasına esirge Allah'ım.
Vallahi anne konuşacak tereyağı yaktık.
Geçir, geçir.
<laughs> Kapattım hemen.
Geçir kızım.
Şöyle arkadaşlar olsun güzel olmuş aslında. Nanemizi dökelim kokusu çıksın.
Karış, karış naneyi.
Şöyle yaptım o karışırsın.
O yağın içine o yanar değil mi? Korkma hiç.
Yo yo tereyağı acık kararıyor ya onun için.
Hı.
Heh. Ben buradan alayım sıcak yerden şu tarafa koyayım. Alt tekrardan yanmasın. Ben annemle sohbete daldım tereyağı unuttum.
Oldu. Eline koluna sağlık.
Hayır rica ederim annem ne demek. Bakın şöyle bayağı kaynadı bu da. Tekrardan şöyle bir daha karıştırın. Sütün içine güzelce bir alsın. Ondan sonra tereyağımızı dökecek.
Hı.
Nanemizi.
O kaşığın denesine baksam çalışsam da alabiliyor muyum ki?
Kaşına mı? Tamam ben sana veririm dur.
He, bir bir.
Çorbamızın şeyine baktık bulguruna.
Hı.
Ee, kab- kabak dediğini de unuttum yine. Pancarına baktık.
Pancar, pancar çorbası, pancardı.
Çok güzel pişmiş arkadaşlar. Hemen şöyle nanemizi. O mis gibi kokusu var. Döktük.
Hı. Ona kepçeyle kaşığınca su, ona bir şey dökse.
Tekrar bir daha karıştırın. Kepçemizi mi alalım? Şöyle kepçemizi alalım diyorum çünkü tenceremiz de derin.
Ha, ona ıcık suyla al da çarpalayır onu. Bak güzelleşti bak.
Hı. Evet. <laughs> Eski adetlerimizi geri getirdik arkadaşlar.
Eski adamlar bu.
He.
Demir olurdu bunlar işte demir.
Değil mi? Şimdi
Şimdikiler gibi yağ yiyor, yavaş şey yiyor da ne öyle kulleme oldu kulleme.
hep hastalık her tarafımız şimdi.
Allah'a.
Ee, ne diyecektim? Şimdi bir nanesini kokusunu içine alsın diyor annem. Bir beş dakika daha kaynatacak.
Hı.
Ondan sonra altını kapatacak. Servis yaparken gösteririm canlarım. Hemen kapatalım. Şöyle çorbamızı böldük bile. Servis tabaklarımızı aldık. Abim sabırsızlandı gitti içelim nasıl oldu tadı diyor. <laughs> Ben de hemen sıcağıyla böldüm. Götürelim bakalım nasıl olmuş. Burada annemin 40 yıllık çorbası. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.